Sığınmacı dahi olsanız rozet için sıraya girebilirsiniz. İroni şu haliyle bile. Bayanlar baylar, Amerika'nın en absürt kariyer fırsatıyla karşınızdayız. Kulağınıza belki çalınmıştır. Göçmenler artık polis olabiliyor. Haberler Kaliforniya, Colorado, Illinois ve Nevada'dan. 2023-24 mevzuat değişiklikleriyle geçtim vatandaşlığı. Bu eyaletlerde yeşil karta bile ihtiyaç yok polislik için. Haberin hukuki altyapısını araştırdık. LAPD dahil bazı kolluk birimlerinden de teyit aldık. Henüz asylum seeker yani sığınmacı dahi olsanız rozet için sıraya girebilirsiniz. Yeter ki federal çalışma izni EAD elinizde bulunsun. E tabi bu herkesin copunu kapıp <laughs> üniformayı kuşanabileceği anlamına gelmiyor. Dil yeterliği, diploma, temiz sabıka kaydı, fit bir beden, çelik sinirler, bunlar hala olmazsa olmaz. Ama günün sonunda "Papers please" diyen taraflar değişiyor gibi. Amerika'da her yıl yaklaşık 50 bin polis açığı oluşuyor. Göçmen kovalayarak, onları dışlayarak doldurulamayan bu boşluk şimdi göçmenlere kovalayıcılık fırsatı olarak geri dönmüş gibi. Henüz sadece 4 eyalet ve belirli şehirler. Ama ironi şu haliyle bile devreye geziyor. Belki de en iyi polis adaletsizin tadını en iyi bilenlerden çıkıyordur. Bugünlük bu kadar. Sorunuz olursa ücretsiz rehberlik için buradayız.